Ne yeni? Yeni aldık işte, biraz onu oyna.
Ama oynamıyoruz beraber.
Dün akşam oynadık ya beraber. He?
Ama çok az oynadık bir tane.
Tamam, gidince oynarız şimdi. Ayberk. De. Bak top gidiyor.
Kaşınmaya başladı.
Hı?
Çünkü kaşınmaya başladı.
Şöyle biraz aç. Heh.
Ya
Kulaklarını biliyorsun, kulakların ağrıyor değil mi?
kaşıyor.
Hı?
Kaşıyor.
Kaşı biraz. Bitlendin mi lan?
He?
Bitlendin mi yoksa?
Bence de bitlenmiş olabilirdim.
Vallahi mı? E o zaman sana ne yapalım?
Banyo yapalım.
Ha şimdi de.
Çok bitlenmiş olabilirim.
Sabah yaptın ya banyo.
He?
Sabah yaptın ya banyo.
Ama çok çok yaparsan mikroplar her yere bile bulaşmaz.
Vallahi mı? Bakayım burnunun ucuna getir. Şu burnunu getir. Kafanı kaldır bir. Bir kaldır kafanı ya. Şşt, kafanı kaldır. Sabit tut. Üçkağıtçı. Hadi gidelim.
Sen kaşı.
Ha ben kaşıyım. Oldu canım. Başka? Beni kim kaşıyacak? He?
Benim kaşımam bitince ben seni kaşırım.
Vallahi mı?
Evet, evde.
Sen evde. Ha.
Tarakla kaşın.
İyi. 10 numara iş. Oh. Yeter mi bu kadar? Yetmedi mi daha kaşınma işi?
Çok kaşınıyor.
Vallahi mı? Hadi be. Kaşınmıştır ya. Yeter daha. Yeter mi?
Ne? O parayı ver.
Niye? <laughs> Ne alacaksın?
<laughs>
Ekşi yüz mü alacaksın?
Kaplumbağa alacağım.
<laughs> Kaplumbağa mı? Al.
Kaplumbağayı alacağım, sonra getireceğim.
<laughs> Ne kaplumbağasını getireceğim? Ha?
Ana kaplumbağa.
<laughs> Ana kaplumbağa mı?
Evet.
Ana kaplumbağa mı?
Evet.
Ana kaplumbağa da neymiş ya?
Baba bu sefer eski yüz almayalım.
Ne alacaksın?
Ama çok eski yüz deyince çok eski olabilir baba.
Hı. Vallahi mı diyorsun?
Evet.
Ne alacaksın o zaman?
Ama da
Ha?
onlar böyle gidince midemde oluyor o sular.
Hı.
Sonra onun eski yüzler beni midemdeki mikropla onunla içebilir.
Hı. Allah Allah.
Sonra onun midene gider.
Yok ya. Vay anasını be.
Sonra oradaki mikroplar içer.
Ha. Hı. Hı.
Sonra onun içindeki koku içer.
Hadi bakalım. Geç.
Merhaba.